Misgibiden meyhane pilavı tarifi. Öncelikle parça etimizi haşlıyoruz. Haşladığımız parça eti bir tencerenin içine alıp yağ ilave ediyoruz. Ardından küp doğranmış soğanlarımızı, küp doğranmış kapya biberleri, kırmızı biberleri ve yeşil biberleri ilave edip kavurmaya başlıyoruz. Soğanlar pembeleşip et iyice kavrulduğunda kavurma işlemimiz tamam demektir. Kavrulan karışımımızın içerisine salçayı ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Çok fazla eritmek için bastırarak karıştırmayın. Etimiz zaten lif lif dağılacak ama tamamen paramparça olmasın. Karıştırdıktan sonra üzerine yıkanmış iri taneli pilavlık bulgurumuzu ilave ediyoruz. Ardından et suyunu ilave ediyoruz ve salça eriyene kadar hafifçe karıştırıyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Kaynar su ilave ediyoruz. 1 su bardağı kadar yaklaşık. Ve karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Pilav suyunu çekene kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Sonra servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.